Oku bu gece. Bu geceyi 1000 ay mesabesinde kılan kitabını oku. Tesbih taneleri avucunda ufalansın. Bu gece yer de senin, gök de senin. Tan yeri ağarıncaya dek secde de senin, duada. Sema kapılarının sonuna kadar açıldığı, dua ve tövbelerin kabul edildiği, Rahman'dan gelen bir müjde, bir esenlik gecesi olan bu kutlu gecede, Kadir Gecesi'nde, Numan Sunal'ın sunumuyla Uşak Leyle-i Kadir Camii İmam Hatibi Murat KARABULUTLU, Naat-ı Şerif okumalarıyla Arif Emre Yıldırım, ezgi ve ilahileriyle İbrahim Cuşan canlı yayın konuğumuz oluyor. Kanada'da İftar Sevinci canlı yayın programımıza özlem ve muhabbetle bekliyoruz. Kanada'da İftar Sevinci Kadir Gecesi özel programı Toronto saatiyle 7:15 PM, Türkiye saatiyle Kadir Gecesi 02:15'te YouTube kanalımız Anatolian Voice of Canada, Kanada'nın Anadolu Sesi ekranlarında sizlerle.